Hmm. Güneşe evet. Anlıyorum. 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 Bu Ve kıymetli basın mensupları, eee malumunuz bugün saat 11.30 itibariyle eee hakkımda e, görülen dava e, süreci başladı. Eee ve sanıyorum e, 12 12'yi biraz geçe bir e, erteleme kararı verildi. Ama bugün e, çok ilginç bir gün yaşandığını düşünüyorum. E, duruşma esnasında e, aldığım bilgiye göre elbette bugün hukukçularımızla değerlendireceğiz ama aldığım bilgiye göre ısrarlı bir biçimde e, hakimin, mahkemenin hakiminin benim sözlerimin Muhatabının sayın bakan olduğunu ısrarlı bir biçimde dile getirmiştir. E, bu ısrarlı tarife rağmen e, savcının en üst noktadan ceza ile ilgili mütala bildirmesi ya da bir e, beyanda bulunması çok şaşırtıcıdır, üzücüdür. E, bugün yaşananlar ve bugüne kadar olanlar toplumun vicdanında bence yerini bulmuş, kararı verilmiştir. Ben toplumun vicdanına elbette sonsuz güveniyorum. Bu güvenceyi bana yaşatan e, özellikle Türkiye'mizin insanları, İstanbul'umuzun insanları e, 2019'da e, bunu ispat etmiştir, göstermiştir. Bugün de aynı noktadayım. E, elbette ki süreci takip ediyoruz. Aralığın 14'ü ıı, ertelenen tarih. Bugün elbette ki ben net olarak beraat beklerdim ve bu mahkemenin bugün sonlanmasını beklerdim. Yargı süreci devam ediyor. E, Mahkeme ile ilgili daha fazla bir beyanda bulunmak elbette istemiyorum. E, ama son olarak şunu söyleyeyim. İçeride ben ee, ettiğim duayı burada vatandaşlarımızın huzurunda etmekten e, geri durmayacağım. Allah memleketimizi ve memleketimizin insanlarını vicdan yoksunu ve ahlak yoksunu, adalet yoksunu insanların şerrinden korusun. Ve e, özellikle ifade edeyim ki adaletsizliğe uğrayan, hukuksuzluğa uğrayan kim var ise hepsinin hakkında en yakın zamanda adalet ve hukuk yönündeki hususlar ve kararlar verilsin. Herkesin ihtiyacı olduğunu, hukuka adalete ihtiyacını o ihtiyacı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Devletin dini adalettir, sözü çok kutsal, çok önemli, çok özel. Ben her zaman Duamı kendi adıma da ederim, derim ki Allah'ım ne olur kimseye adaletsiz bir e, kararı ya da bir süreci yaşatmayayım. İnsanoğluyuz, eksiğimiz hatamız olur ama gerçekten insanlara adaletli hizmet edebilmek bir devlet insanının temel sorumluluğudur. E, hukuk süreci, hukuka dair süreçler bu kadar gündemi olumsuz anlamda meşgul etmesi... Ülkemiz, ülkemiz insanları ve özellikle gelecek nesil için çok çok sıkıntılı ortamlar yaratıyor. İnsanların ümitlerini, umutlarını kırıyor. Ama e, tekrar ifade edeyim ki en fazla e, umudu, e, en fazla e, ümidi gelecek adına ben yine de bu güzel ülkemin güzel insanlarında görüyorum. Hep birlikte bu adaletsiz ve hukuksuz, Uygulamaların olduğu günleri aşacağız. Tekrar e, bugün sonuçlansın ve beraat verilsin diye beklediğim bir ortamda erteleme kararı vermiştir. Süreci takip edeceğiz, hukukçularımızla değerlendireceğiz e, ve umut ediyorum ki e, açıkça ve net söyleyeyim ki ben Yüce Türkiye Cumhuriyeti yargısına, adaletine güvenmek istiyorum.